Üretim, yatırım, ihracat. Üreten Türkiye'nin radyosu Endüstri Radyo sizin bulunduğunuz her yerde. Endüstri Radyo'yu arabada, bilgisayarda ve cep telefonunuzdan her yerde dinleyebilirsiniz. Endüstri Radyo nokta com.
Efendim, reel piyasalarda Çiğdem Güven Danışmanlık Kurucusu Çiğdem Güven'le finansal liderlik çerçevesinde e, süreci konuşmaya devam ediyoruz. E, Sayın Güven, şimdi aslında yapılması gerekenleri liderlik çerçevesinde anlatırken dijitalleşmeye bir başlık açtınız. Ben yarım kalmasın diye virgül atmıştım. Şimdi virgülü kaldırıyorum. E, hadi dijitalleşme çerçevesinde bu liderliği okuyalım.
E, Çetin Bey, şöyle e, görüyorum ben. Dijital konuda piyasada yatırım yapan, dijital çalışmaya diyeyim, hayatlarını devam ettirebilmek için bir kere çok e, ciddi bir altyapı olması gerekiyor. E, bunu hazır olan şirketler vardı fakat alışkanlıklar nedeniyle belli bir yüzdede kullanabiliyorlardı e, işin açıkçası. Bir diğeri de dijital dönüşüm konusunda herhangi bir şekilde yorum yapmamış, değerlendirmemiş ve böyle bir durumun senaryosunu yapmamış olan şirketler var. Dolayısıyla hazır olanlarda sadece o alışkanlıkların kırılması, pandemi aslında çok hızlandırdı bu süreci. Yani belki çok uzun zamanda gerçekleşecek olan bir iş yapış biçimini şu anda iki ay içerisinde şirketler mecburi olarak deneyimlediler, gördüler ve öğreniyorlar. Yani fiilen işin içerisindeler. Bir de işini devam ettirebilmek için dijital yatırımlar bir kısmı yapmış veya çok da yap-, yapılmamış şirketler grubu var diye düşünüyorum. Bunlar da dijital konusunda ne yatırım yapacaklar, işlerini gerçekleştirebilmek için nasıl bir yatırım yapacaklar ve nasıl bir finansman sağlayacaklar, ne kadar sermaye enjekte edecekler, oturup bunların tabii ki çalışmalarını hızlı bir şekilde yapmaya başladılar. Başlamadılarsa da yapmaları gerektiğini düşünüyorum ben zaten.
İki noktaya sözleriniz arasında dikkatimi çeken iki noktaya bir açılım sağlamak istiyorum. Bunlardan biri bunun bir iş yapış biçimi olduğunu vurgulamanız bence çok önemliydi. Yani aslında işin özü değişmiyor. İşin yapılış biçimi değişiyor. Bunu biraz açmanızı rica edeceğim. İkincisi de bu süreçte evet üst başlık olarak dijitalleşme konuşuluyor ama bunun da bir finansal liderlik gerektirdiği konusu fazla üzerinde durulmayan başlıklardan biri. Bu iki noktayı da biraz açabilir misiniz bizim için?
Şimdi dijital dünyaya bizim hızlı bir şekilde e, giriyor olmamız, pandeminin bunu hızlandırıyor olması kesinlikle farklı bir iş yapış biçimini aslında herkesin önüne koydu. Bütün irili ufaklı şirketlerin de koydu, bireylerin de koydu baktığınız zaman. Yani her sayıda şirketler bunu deneyimliyor olmakla beraber bireyler de Ben aslında gitmeden nasıl yapabilirdim ki falan, hali hazırda zaten altyapı olmasına rağmen kullanmayan. Şimdi tabii e, burada uzaktan e, çalışma deneyimlendi. Efendim haftanın belli günleri ofise gitme, belli günleri gitmeme deneyimlendi. İşte e, bir takım binaların varlığı sorgulandı, plazaların varlığı sorgulandı vesaire. Bunlar devam edecek. Zaten bu tip süreçlerde çok önemli bir şey bu süreci yaşarken ara değerlendirmelerin yapılması ve buradan bir takım önlemler alınması ve ona göre e, faaliyetlerine şirketin devam ediyor olması. Burada en önemli konu yeni iş yapış modelleri oturacaktır. Bunlar deneyimlenerek ve deneyimlerden öğrenerek oturacaktır ve buna da alışılacaktır. Burada tamamen karşımıza çıkan konu bir değişim konusudur. Değişime adapte olma konusudur. Ben e, yıllarca iş hayatında profesyonel olarak da çalıştım e, Çetin Bey. Yani o e, bankacılıkta e-maillerin olmadığı, WhatsApp'ların olmadığı, tamamen her şeyin böyle fiziksel yazılar, imzalar, her şeyin ekranlara döküldüğü döneme şahitlik ettim. Teknolojinin ağırlıklı bir şekilde bankacılıkta nasıl kullanıldığını, aa olur mu canım bu da olmaz ki falan dediğimiz her şeyin olduğunu gördüm ve buna alıştık. Dolayısıyla bu bir alışma sürecidir. Yeni iş akış süreçlerine üretimiyle, e, ofisiyle, beyaz yakalısı, mavi yakalısı her neyse yeni koşullarda mutlaka bir iş yapış biçimi oluşacaktır ve bu şekilde çalışılacaktır diye düşünüyorum ben. Bu bir süre içerisinde oturur. Diğer, diğer konunuza gelince de kesinlikle katılıyorum size. Finansal liderlikte ana konulardan bir tanesi dijital yönetimdir. Ve bu dijital yönetim, şirketin dijital yönetimi, çünkü dijital dünyaya geçişi bu dönemden bağımsız olarak konuşuyorum. Şirketin karlılığını ne kadar arttıracaktır? Nasıl bir e, maliyet avantajı yaratacaktır? Nasıl bir maliyet getirecektir? Bir, bu iş yapış biçimi olarak, bir diğeri de dijital yatırımlarla ekstra fırsatlar, ticari fırsatlar da yakalanabilir. Ürün satışı, bu tabii ki şirketlere bağlı olarak değişir. Bir takım kanalların yurt dışı online satışları söz konusu olabilir. Dolayısıyla aynı zamanda da gelir yaratma kalemidir. Yani kesinlikle finansal liderliğinin, liderliğin özetle ana başlık, ana çalışma başlığıdır di-, e, diyebilirim.
Şimdi, e, şimdi çok güzel bir örnek var aslında. Sizin çok üst düzeyde görev yaptığınız bankacılık sektörüyle ilgili bir şey sormak istiyorum. E, oradan belki ilham alabilir birçok firma. Çok güzel bir şey söylediniz. Yani bu da olmaz dediğimiz her şey oldu. Dijitalleşme açısından evet, bankacılık çok e, iyi bir noktada Türkiye'de. Hani sermayelerinden bağımsız olarak söylüyorum ama yapı olarak Şöyle bir baktığınızda oradaki dirençler neydi mesela sizin gördüğünüz? Nasıl aşıldı? E, personel nasıl buna adapte oldu gibi ve tabii ki bütün bunların finansmanı nasıl yönetildi gibi bir soru sorsam size nasıl bir yorumda bulunursunuz? En azından bugün dijitalleşmeye başlayacak olan firmalar açısından da örnek teşkil edecektir.
E, Çetin Bey, şöyle, çalışanlar tarafında tabii ki bir direnç noktası oluşuyor. Yani ben e, böyle e, yapıyordum, hani nasıl olacak ki bu filan gibi bir direnç noktası oluşuyor. Fakat bunu şirketler değişime ayak uydurma, e, dinamik olma, çeviklik, bugün bu günümüzdeki e, bütün bu e, kavramları içeride zaten çalışıyorlar. Yani kişilerde bir herhangi bir direnç, ağır bir direnç oluşuyorsa, bir zorlanma söz konusu oluyorsa, çünkü dirençler olabilir ama belli seviyelere göre yine de o aşılabilir ve o değişim gerçekleşir ve e, işler yolunda gider. Ama işleri tıkayacak, engelleyecek bir noktada ise mutlaka oraya dönülüp bakılması ve oradaki kadroların, e, o kadroların özellikle bu değişime nasıl ayak uydurabileceğine dair bir içeride özel bir çalışma, destek, belki eğitim programları yapılması fayda sağlar diye düşünüyorum ben. Çalışanlarda bir işim ne olacak, bana ne olacak sorusu aslında çok e, ağırlıklı olarak kişilerin e, önümüze çıkan bir sorudur. Bunun cevabını şirketin e, bir güven ve samimiyet ortamında kişileri rahatlatıyor olması, güven veriyor olması ve bu e, güveni veremiyorsa da açık ve samimi bir şekilde olması da bu yönetimlerin daha yumuşak olmasını sağlayacaktır diye düşünüyorum. Yani bu sadece ben bunu biliyorum, bunu yapıyorum, bunu yapamazsam aslında ben başka bir şey yapamam noktası çok tabii kısıtlı bir görüş oluyor. O kişilerin donanımını, potansiyelini farklı yerlerde gerçekleştiriyor, biliyor olması da mümkün. Dolayısıyla bu yine iyi yönetimlerde bunlar çok butik de bir şekilde, çok büyük size firmalar olmasına rağmen çok küçük gruplara inilerek, dizayn edilerek çalışılıyor ve kişiler bunlara hazırlanıyor zaten. Kurumun içerisinde farklı görevler, farklı pozisyonlar, dijitalin getirdiği farklı çalışmalar söz konusu olabiliyor, pozisyonlar söz konusu olabiliyor. Bu hazırlıklar zaten iyi yönetimlerde mutlaka yapılmalı diye düşünüyorum.
Sizi birazcık zorlayayım mı? <laughs> Şimdi geçmişinizde e, iki nokta var. Belki de bu finansal liderliği konuşmak açısından önemli görevler bunlar. Birincisi çok büyük bir grupta Merkezi Finans Yönetim Başkanlığı yaptınız. İkincisi yani Türkiye'nin en çok bilinen bankalarından birinde Kurumsal Krediler Müdürlüğü'nde de bulundunuz.
Evet. Evet.
Ee, şimdi yeni yaklaşımlar ve bu finansal liderlik çerçevesinde Bankacı gözüyle baktığınızda neler değişecek? Yani neler yapardınız? O dev grubun başında Merkezi Finans Yönetim Başkanı olsaydınız neler yapardınız? Ee, Çiğdem Güven ne yapardı?
Şimdi bu şu ana kadar söylediğim başlıklar, alacaklar, alacakların durumu, nakit akışı, giderlerin kontrol edilmesi, bütçelerin gözden geçirilmesi, gerekiyorsa mevcut koşullara göre bir miktar revizeler söz konusu ise yapılması, yeni yatırımlar söz konusu olacak mı bu yeni yatırımlar, yılbaşında planlanan yatırımlar devam edecek mi? Revize edilecekse ne tip revizeler yapılacak? Dijitalle ilgili bir yatırım söz konusu olacak mı? Olacaksa bu nasıl finanse edilecek? Bütün veya sadece dijital değil, faaliyetle alakalı bir takım diğer ya da diğer yatırımlarla alakalı bir takım krediler söz konusu, fonlamalar söz konusu olabilir. Bunların tekrar tekrar gözden geçirilmesi ve aynı zamanda o ilk bahsettiğimiz kur riski, döviz riskinin bilanço açısından ne durumda olduğu, neler olabileceği, yeni ihracat pazarları söz konusu olabilir mi? Bu tip durumlarda oluşabilecek fırsatları o vizyonu kaybetmeden ne tip fırsatlar yaratabilir? Ona bakmalı tabii ki bir finans head'i diyelim, yani stratejik finans lideri liderlik tarafında. Maliyetler nasıl daha kontrol altına alınabilir? Gider, ana gider kalemleri neler var? Onlar bakılabilir. Alacakların bir kısmı reeskont edilebilir. Sorunlu alacaklar kısmına tekrar tekrar bakılabilir. Şüpheli olanlar veya kanuni takipte olanlar tek tek elden geçirilebilir. Yani aslında bizim Çetin Bey aslında e, rutin olarak finansın başında yaptığımız bütün çalışma başlıklarını belki frekanslarını arttırarak daha yoğun bir şekilde yapmak ve mevcut koşulların etkilerini gözden geçirerek vizyonu elden bırakmamak diye e, özetleyebilirim. Burada benim önüme çıkan, yani e, şu ana kadarki e, gözlemlerimde önüme çıkan tablo, bankacı ile şirket arasındaki diyaloğun aslında iyi bir şekilde oturması çok önemli. Yani şirketlerin e, çok büyük, orta büyüklükte, küçük e, firmalar diyelim, yani her size'da, her segmentte olan kurumların bankacı kendisinden kredilerle ilgili, fonlamalarla ilgili neler bekliyor, neler e, hazırlaması gerekiyor, ne şekilde kredi alınır, <clears throat> nasıl başvuru yapılır, bir bankacı krediyi değerlendirirken nelere çok bakıyor, nelere dikkat ediyor, bunları Benim gördüğüm bunun şirketler tarafında büyüklüklerden bağımsız bir şekilde her birinin bu konuda hakimiyetin olması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü bu iyi yönetim açısından kritik başarı faktörüdür. Yani fonlama yaptığınız bir dünyayı anlamadığınız noktada zaten o yönetimin iyi ve verimli bir şekilde olması mümkün değil. Çünkü tek başına sadece ben para koydum, kazandığımı da içine koydum ve bu benim için yeterli. Ha, yeterliyse tamam ama borcun kaldıraç etkisinden yararlanıyoruz, yatırımlar söz konusu oluyor. Küçük bir firma olsanız bile bugün bütün küçük firmalarda bile kişilerin karşısına yüz bin lira, yüz elli bin lira gibi yatırım kalemleri çıkabiliyor. Ha, bunu eğer ben bankadan talep edeceksem, bir fonlama yapacaksam o zaman ben bankalar ne yapıyor? Kamu bankalarında otoritenin bana sağladığı fırsatlar var mı? Özel bankalarda ne oluyor? İhracat yaparsam bunun Exim kredisi nasıl oluyor? Bir ithalat kaleminde bu ülke kredileri nedir? Bu yurt dışı şey yabancı kaynaklı krediler nedir? E B R D'si, I F C'si nedir? A Y B'si nedir? Bunların yabancı olmaması gerekiyor şirketlere. Yani piyasada hali hazırda ne tür krediler var, ne tip fonlamalar var, otorite ne tip destekler veriyor, değil mi? KOSGEB oluyor, K G F oluyor. Bundan herkes haberdar olabiliyor mu? Bir bu bunları bir kere takip etmek, iyi bir şekilde takip etmek gerekiyor. Finans gözlüğüyle baktığım zaman olan her şeyi çok iyi bir şekilde bir süzgeçten geçirip benim yapacağım hareketlerde ben hangi tür fonlamalarla bunu şirketin nakit akışını rahatlatabilirim iyi bir şekilde yönetebilmesi gerekiyor. Buradaki çok kritik konu bir haberdar olmak, bilmek, takip etmek, bankacının dilini bilmek, şirket değerlemelerinde, kendi şirket finans, finans yönetiminde, kredibilitelerde, reytingler nedir? Bütün bu terminolojilere hakim olmak, bankacının sorduğu, sorguladığı, kullandığı bütün termino-, terminolojiye hakim olmak ve kendi şirketine sadece kendi gözlüğüyle değil, bankacı gözlüğüyle de bakabilme, e, bakabilmesi önemlidir ve kritik başarı faktörüdür diyebilirim ben.
Müthiş. Müthiş. Şimdi bunu yeni yaklaşımlar çerçevesinde biraz açmak istiyorum finansal liderlik çatısı altında ama kısa bir ara verelim. Aranın ardından açalım, müsaade edin. E, efendim Çiğdem Güven Danışmanlık Kurucusu Çiğdem Güven'le sohbetimiz devam edecek. Finansal liderlik konuşuyoruz. Lütfen bizimle kalın.